Biz ümmeti Muhammed'e Merhamet kıl ya Rabbena. Biz ümmeti Muhammed'e Merhamet kıl ya Rabbena. Bahş eyle zat-ı Ahmed'e Merhamet kıl ya Rabbena. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu li seyyidil murselin. Mevlana Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecmain. Cevahir kitabında konumuz Müslümanın kanı ve malının haram olduğuna dair, diğer Müslümanlara haram olduğuna dair olan konunun içerisinde Muhammed bin Adem'in yaşadığı kıssa var. Sizlerle onu paylaşmak istedim. Diyor ki Mekke'de Uskuf'la karşılaştım. Bir tane rahiple karşılaştım. Şaşırdım, tavaf ediyordu Kabe'yi. Dedim ki ona, mellezî neza'ake, seni dininden çıkartan şey neydi dedim. Dedi ki tebeddeltu hayran minhu, ondan daha hayırlısıyla tebdil ettim, değiştirdim. Nasıl oldu ki bu dedim. Dedi ki denize bindim. Denizde gemiyle giderken gemi parçalandı. Dalgalar beni bir karaya, bir adaya getirdi. İçerisinde çokça ağaçlar vardı. Meyveler vardı. Baldan tatlıydılar. Kaymaktan daha yumuşaktılar. Fiha nehrun azbun, bir baktım tatlı su da var içinde. Allah'a hamdü senalar ettim. Vardığım yerden dolayı dedim ki bu meyvelerden yerim, bu sudan içerim. Ta ki Allah beni alana dek. Ölsem de bir şey olmaz burada diye içimden geçiriyordum dedi. Akşam oldu. Akşam olunca bir ağaca tırmandım. Çünkü bilmediğim bir memleket, bilmediğim bir yer, vahşi hayvanlar var mıdır diye yukarıya çıktım, orada yattım. Gece yarısının başlangıcında suyun yüzünde bir şey gördüm. Ne olduğunu anlayamadım ama sesli bir şekilde diyordu ki La ilahe illallahul azizul cebbar. La ilahe illallahul azizul cebbar. Muhammed Resulullah Nebiyyül Muhtar. Muhammedur Resulullah Nebiyyül Muhtar.
Ebu Bekir Sıddık sahibuhu fil gar.
أبا بكر الصديق صاحبه في الغار.
Ömer el Faruk fatihil emsar.
عمر الفاروق فاتح الأمصار.
Osman katil fiddar.
عثمان قتيل في الدار.
Ali seyfullah alel kuffar.
علي سيف الله على الكفار.
Fa'ala mubghiduhum la'netul azizul cebbar.
فعلى مبغضهم لعنة العزيز الجبار.
Ve ma'vahun nar.
ومأواهم النار
Ve bi'sel karar.
وبئس القرار.
Bu kelimeleri tekrar edip duruyor. Yani la ilahe illallah, aziz olan, cebbar olan Allah tek ilahtır. Resulü Muhammed Mustafa'dır. Seçilmiş peygamberdir. Ebu Bekir Sıddık onun mağaradaki arkadaşıdır. Ömer-i Faruk bütün yeryüzünü açandır. Fethedendir. Osman kendi evinde şehit olandır. Ali kafirlere karşı Allah'ın kılıcıdır. Onlara buğz edenlerin de cebbar olan, aziz olan Allah'ın laneti vardır. Onun gideceği yerde, nefret edenlerin gideceği yerde ateştir, ne kötü mekandır. Bunu tekrar etti, bu kelimeleri ta güneş doğana kadar. Fekalet, sonra da dedi ki güneş doğduktan sonra La ilahe illallahus sadikul vaadul vaid. La ilahe illallahus sadikul vaadul vaid. Muhammed Resulullah el-Hadi'ir Reşid.
محمد رسول الله الهادي الرشيد.
Ebu Bekir Sıddık zur-ra'yi sedid.
أبا بكر الصديق ذو الرأي السديد.
Ömer ibn el-Hattab surun min hadid.
عمر بن الخطاب سور من حديد.
Osman el-Fadil şehid.
عثمان الفضيل الشهيد.
Ali ibn Ebi Talib zul-be's şedid.
علي بن أبي طالب ذو البأس الشديد.
Fa'ala mubghiduhum la'netur Rabbul mecid.
فعلى مبغضهم لعنة الرب المجيد.
Thumme akbelet ilel berri, sonra karaya çıktı. Feyza karada baktım ki kafası deve kuşu bir kafa. Yüzü insan yüzü. Ayakları kavaim dedi, yani dört ayak üzeri gittiği belli, deve ayağı. Kuyruğu ise balık kuyruğu. Ondan korktum helak olmaktan, ben de inip kaçtım. Kaçınca fasih bir dille bağırdı. Ya aza kif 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 ve illa tehlek dedi. Dur dedi, dur dedi, sakın kaçma, helak olursun. Durdum. Dedi ki dinin nedir? Ben Hristiyanım dedim. Veylek dedi. Veil olsun sana, ırca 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 dön dedi. Hanif dinine dön dedi. Sen öyle bir yere inmişsin ki burası sadece Müslüman cinlerin yeridir. Buradan Müslüman olmayan hiç kimse kurtulamaz. Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Görür müyüz ki biz de o günleri Allah'ım? Kultu ve keyfel İslam. Peki nasıl yani Müslüman olacağım? Dedi ki teşhed en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah. Fekultuha, ben de öyle dedim. Kalet etim İslamek. O zaman dur dedi. Merhametle, rahmetle, merhabalarla Ebu Bekir'i, Ömer'i, Osman'ı, Ali'yi de zikredeceksin. Onunla tamamla dedi. Onun üzerine ben de dedim. Dedi ki, dedim ki size bunu kim getirdi dedim. Dedi ki bizden bir kavim Resulullah'ın yanına gittiler.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dedi ki İzâ kâne yevmel kıyâmeti te'til cenne fetunâdî bilisanin taliqin fasîhin. Kıyamet günü açık bir dille der ki cennet: İlahi kad vaadteni en tüşeyyide erkâni. Sen bana vaat ettin ya Allah'ım der. Hani rükünlerimi yükselteceksin, sağlam edeceksin der. Yekulul celil celle celaluhu. Allah, celil olan Allah der ki kad şeyyettu, ben seni yükselttim, sağlam ettim. Erkanuke bi Ebu Bekir ve Ömer ve Osman ve Ali ve zeyyentuke bil Haseni vel Hüseyin. Sallallahu Ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Rükünlerini onlarla Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali ile sağlam ettim, yükselttim oturaklarını. Seni Hasan Hüseyin'le güzelleştirdim. Sümme kâleti dabbe, Dabbe dedi ki eturidel kuud, burada oturmayı mı istersin yoksa ehline gitmeyi mi istersin? Kultur rucu, hayır hayır dedim, ben dönmek istiyorum. Ahalime döneyim dedim. Dedi o zaman dur dedi, bir tane merkep geçsin senin için. Biz orada beklerken bir baktık bir tane bir gemi veya küçük bir gemi, küçüğüne ne denir bilmiyorum. Ondan geçti. Geçerken bu işaret etti. O işaretiyle bir tane kayık gönderdiler. Ben de kayığa bindim, gittim o gemiye. Gemide 12 tane adam vardı. Hepsi Hristiyandı. Onlar dediler ki seni buraya ne getirdi? Ben de onlara anlattım başımdan geçenleri. Şaşırdılar. Dediler ki duruma şaşırdılar. Hepsi de Müslüman oldular. Esselatu vesselam aleyke ya seyyidi ya Resulallah. Esselatu vesselam aleyke ya seyyidi ya
Habiballah.
Esselatu vesselam aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bizummetihi Muhammeden Merhamet kıl ya Rabbena. Bizummeti Muhammeden Merhamet kıl ya Rabbena. Bahş eyle zat-ı Ahmed'e Merhamet kıl ya Rabbena. Bahş eyle zat-ı Ahmed Merhamet kıl ya Rabbena. Sensin Kerim, sensin Rahim, sensin Kadim, sensin Hakim, sensin Alim, sensin Halim, merhamet kıl ya Rabbena. Sensin Alim, sensin Halim, merhamet kıl
Ya Rabbena.
Rahmet Ahmet'tir, Kerem-kanı Muhammed'dir. Umman-ı rahmet Ahmed'dir. Kerem-kanı Söyle. Rahimin şanı rahmettir. Merhamet kıl ya Rabbena. Rahimin şanı rahmettir. Merhamet kıl ya Rabbena. Biz ümmeti Muhammed'e merhamet kıl ya Rabbena. Bahşeyle zat-ı Ahmed'e merhamet kıl ya Rabbena. Merhamet kıl
ya Rabbena.
Ey Halık-ı her dü-sera, Muhammed'dir hayrul vera. Ey Halık-ı her dü-sera, Muhammed'dir hayrul vera. Cemalindir alem-ara, Merhamet kıl ya Rabbena. Merhamet kıl
ya Rabbena.
Nur-ı didarın aşıkı Muhammed'dir müşaviki. Nur-ı didarın aşıkı Muhammed'dir müşaviki. Enbiyaların faiki, merhamet kıl
ya Rabbena.
Merhamet
kıl ya Rabbena.
Nam-ı Muhammed bizdedir, envar-ı iman yüzdedir. Nam-ı Muhammed envar-ı iman yüzdedir.
bizdedir,
Ezkâr-ı tevhid sözdedir. Merhamet kıl ya Rabbena. Ezkâr-ı tevhid yüzdedir. Merhamet kıl
ya Rabbena.
Muhammed'in ümmeti böyle değildi Allah'ım. Sevdiğinin ümmeti bu hale düşmemeliydi Allah'ım. Ay ay ay. Onun hatırını Allah'ım değiştiriversen. Kerem etsen onun hatırı senin yanında hatırı sayılır zattır Allah'ım. Bizi veya başkasını kullan ama ne olur kullan. Ümmet tekrar sarsılsa, tekrar kendine dönse. Tevhidin tasdiki Dilde, iman ile İslam elde, tevhidin tasdiki dilde, iman ile nur hidayet gönülde, merhamet kıl ya Rabbena, merhamet kıl
ya Rabbena.
Vücudumuz parelense, her bir aza yarelense, vücudumuz parelense, her bir aza yarelense, ruh bedende harelense, merhamet kıl ya Rabbena. Ruh bedende harelense, merhamet kıl
ya Rabbena.
Merhamet kıl
ya Rabbena.
Biz ümmeti Muhammed'e merhamet kıl ya Rabbena. Bahş eyle zat-ı Ahmed'e, merhamet kıl ya Rabbena. Bahş eyle zat-ı Ahmed'e, merhamet kıl ya Rabbena. Merhamet kıl ya Rabbena. Merhamet kıl ya Rabbena. Merhamet kıl ya Rabbena. Ona ver Allah'ım. Onun hatırına ver Allah'ım. El-Fatiha. Allahümme
salli ala
Seyyidina Muhammed sallallahu
aleyhi ve ala
alihi ümmeti Muhammed'e merhamet kıl ya Rabbena. Biz ümmeti Muhammed'e merhamet kıl ya Rabbena.